Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate serimize devam ediyoruz. Bugün gördüğünüz gibi ekranda da yeni bir otobüs aldım. Sürekli Mercedes alıyorduk arkadaşlar. Mercedes, Mercedes, garaj Mercedes de doldu. Dedim bir değişiklik olsun, bu sefer Man Lions Coach aldım arkadaşlar. Ee, yirmi, iki bin yirmi model. Aracımız gayet güzel, gördüğünüz gibi yolcu kapasitesi de çok yüksek. elli dokuz yolcu kapasitesi var. Konfor seviyemiz üç. Skinlerini falan da indirdim. Bugünkü firmamızda Ulusoy seçili. Şöyle otobüsümüze bir bakalım. Multimedya ve internetini de ben hallettim zaten. Açtım o özelliklerini. Şimdi bu otobüsü bugün deneyeceğiz. Nerede deneyeceğiz? Bir tane istek sefer vardı. Kayseri seferimiz. Kayseri'de bir ofis açacağız. Ofisimizi kiralayacağız. Daha sonrasında da yeni M A N otobüsümüzü orada deneyeceğiz. Şimdi gelelim Kayseri'ye. Kayseri, Kayseri, Kayseri. Kayseri yüz altmış dört binmiş en altta. Hemen burayı da kiraladık. Tamamdır. Kayseri ofisimiz bize hayırlı olsun. Sefer haritamıza gelmeden önce otobüsü seçmediğimi fark ettim. Bu hatayı yapmayalım. Hemen otobüsü seçeceğim. Tamamdır. Yeni otobüsümüz seçildi. Şimdi sefer haritasına gelelim. Kayseri'ye nereden gideceğiz? Ona bir karar verelim. Konya yapalım mı? Konya Kayseri. Konya Kayseri. Gayet güzel. İyi olur. üç yüz altmış kilometre yolumuz var. iki yüz seksen sekiz lira yakıt masrafımız. Şöyle ikramlarımı alayım. Su, kek, çay. Bir de sandviç ekleyelim ya. Yeni otobüs aldık. Yeni otobüs aldığımız zaman ekstradan bir sandviç ekliyorum ben. Güzel oluyor. Saatimiz de sabah olsun. Sabah saat yedide yola çıkalım. Tamamdır. Her şeyimiz hazır. Oyna diyelim. Hemen başlatalım ve oyunumuzun yüklenmesini bekleyelim. Konya otogarına da geldik. Otobüsü şimdi incelemeyeceğim. Şu hemen yolcularımı bir alayım ben. Perona doğru ilerleyeyim. Yolda giderken yeni otobüsümüzü incelemeye başlarız arkadaşlar. Şimdilik uğraşmayacağım. Hemen perondan yolcularımızı bir alalım. Otobüs hızlı gibi. Otobüs bayağı hızlı gibi geldi. <laughs> Benlik pek değil aslında. Vay. Fren ışıkları güzelmiş bu arada, gördünüz mü? Şurada üst tarafta da fren ışıkları var. Bayağı iyiymiş.
Otobüsün hızlı olması benim için pek iyi değil. Ben genelde bu şeyi, hız sınırını aşıyorum lafa dalıp.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamamdır. Bu sefer girebildik. Hemen şuraları hızlandıralım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Muavinimiz her zamanki gibi bagajlarla ilgilensin. O arada yolcularımız da yavaştan gelmeye başlıyorlar.
Lions Games iyi yolculuklar diler.
Hazırız. Ha, bu arada biz elli sekiz bilet satmışız arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
elli dokuz kapasiteli otobüste elli sekiz bilet satmışız. Sadece bir koltuğumuz boş. Bu da çok iyi bir haber. Bayağı bilet satmışız. Çok iyi. Hiç bu kadar beklemiyordum. Genelde bir altı yedi koltuk boş kalıyordu. Bu sefer sadece tek koltuğumuz boş. Güzel güzel. Bu iyi haber. Bu güzel haber. Şimdi otogardan çıkalım. Çıktıktan sonra da otobüsü incelemeye başlayalım. Şuradan yavaş. Güzel. Bariyer bizi zorlamadı. Otobüse bakabiliriz artık. Şöyle kokpiti. Işıkları da açalım. Işıklarımız yansın. Böyle daha güzel kokpit. Gayet güzel görünüyor. Otobüsün içi bayağı güzel arkadaşlar. Hoş. Göze hitap ediyor yani. Biraz da dışarıdan bakalım. Şöyle üç yüz altmış derecede otobüsü bir incelemeye alalım. Arkadan görüntüsü gayet güzel zaten. Şurayı çok beğendim. Siyah. Beyaz üzerine şuranın siyah olması. Bu şey firma skin'i gayet güzel olmuş bu şekilde. Yandan şöyle üstten bayağı güzel görünüyor. Şu tavan kısmı da bayağı iyi. Yolcularımız da otobüsümüzü bayağı beğendiler zaten. Çok konforlu diyorlar. Hemen multimedya ve klimayı da onlara verelim. Yolculuğumuza devam edelim. Bakalım bir de hızını test edelim. Ne kadar hız yapıyor onu da hep birlikte görelim. Sağ aynamı da açayım. Herhangi bir kazaya meydan vermesin. Kontrolü biraz problemli mi? Yok, yok, yok. Bir an bana öyle gelmiş. Ama böyle daha şey gibi, manevraları daha keskin gibi geldi bana. Bilmiyorum. Bana biraz farklı geldi. Şunu sollarım herhalde ya. Biraz hatalı çıktım. Bayağı hatalı çıktım. Aman. Neyse ki ufak bir kazayla atlattık burayı.
Sağa dön.
Hatalı çıktım orada. Dönüşleri bayağı keskin arkadaşlar. Bana öyle gelmemiş. Gerçekten şuradan sağa dönerken, yol çıkışına dönerken bunu fark ettim. Dönüşlerde falan çok daha keskin bu man. Bu özelliğini gerçekten beğendim. Çok hantal dönmüyor. Bayağı seri dönüyor. Şöyle manevra yaptığım zaman otobüs anında dönüyor gördüğünüz gibi. Bayağı bir kıvrak yani bu konuda. Diğer otobüsler gibi hantal değil. Bu yönden çok iyi. Düz yolda ne kadar hız yapabiliyor? Bir de onu görelim bakalım. Hız sınırına ulaşabiliyor mu?
Kimi otobüs ulaşmıyor biliyorsunuz. Kimisi çok çabuk ulaşıyor. Kimisi zamanla böyle yavaş yavaş ulaşıyor. Manın performansını göreceğiz. Gişeden de paramızı ödeyerek geçtik. Tamamdır. Artık bu saatten sonra üç şeritli yolda yardırıp gideceğiz. Hızımızı da bu şekilde test edebiliriz. Kayseri terminalinde bugün görmüş olacağız. Yeni otobüsümüzle birlikte. Yeni otobüs ve yeni terminal. Bugün güzel bir video bizi bekliyor. yüz sekize geldi, yüz on. Hız sınırına ulaşır arkadaşlar bu. Gayet rahat bir şekilde ulaşır. yüz on sekiz, on dokuz, artık ayağımı gazdan çekme vakti geldi. yüz yirmiyi geçip de yolcularımızı sinirlendirmeye gerek yok. Nasıl olsa gördük. Bayağı iyiymiş ya otobüs. Hızı iyi. Konfor seviyesi yüksek. Gayet güzel. Yolcu kapasitesi yüksek. Artı bu dönüşleri manevra kabiliyeti gerçekten güzel otobüsün. Bana daha seri dönüyormuş gibi geldi. Gerçekten dönüşleri falan çok iyi. Burada yol bayağı kalabalık. Ya siz niye bu kadar yavaş gidiyorsunuz ki? Ha şöyle yol verin ya. Sağından sağından geçip gidelim şunların. Burada bayağı bir kalabalık oldu yol. Burada Kayseri, Kayseri yolu ayrılıyor arkadaşlar.
Sağa
Geldik.
Sağa dönün.
Buradan da sağa döneceğiz. Yağmur başladı. Şurada hemen sileceklerimi açacağım. Şehir içi dolmuşlar falan. Biz zannedersem Kayseri'ye yaklaştık bu arada. Ne kadar yolumuz var? altmış üç kilometre yolumuz var. üç yüz altmış kilometre değil miydi? Bayağı çabuk bitirmişiz. Bugün yolculuğumuz çabuk bitti arkadaşlar. Yeni otobüsümüzle birlikte. Yeni açtığımız terminale bayağı hızlı ulaştık. Çok güzel oldu. Hem araba hızlı hem de yol bayağı bir kısa geldi. Birazdan Kayseri terminalinde göreceğiz. Şöyle ben dışarıya alacağım artık. Farklı şehir ayrıntıları görmeye başladım çünkü. Çok güzel. Hemen şehrin girişinde bizi bir cami karşıladı. Gördüğünüz gibi yavaşlıyorum burada ki rahat rahat görelim diye. Cami bayağı güzel yapılmış. Çok güzel duruyor. Tarihi bir cami. Terminalde hemen yanında. Şimdi biz nereden gireceğiz? Sağdan gireceğiz. Aynen öyle. Buradan gireceğiz.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaştık artık. Kayseri terminalindeyiz. Kayseri terminali de bayağı güzel görünüyor arkadaşlar. Peronların olduğu yer öyle aşırı geniş değil. Konya'daki gibi. Ama hoş duruyor.
Bizim peronumuz nerede? Ha, buradaymış hemen. Hemen buradaymış. Şöyle bir tur atalım mı ya? Otogarın etrafında bir tur atalım şöyle. Bir bakalım. Başka ne gibi ayrıntılar var? Şurada bir tane taksi durağı var. Daha doğrusu taksiler burada kümelenmiş. Durak da yok ortada ama taksiler burada duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Arka tarafında ne var orada? Hmm, zannedersem orada bir galeri var. Arka tarafta. Arabalar falan filan duruyor. Her neyse. Şöyle geri geri gelelim biz artık. Peronumuza doğru gidelim. Yolcularımız daha fazla beklemesin. Şurayı gördünüz mü? Reklamı, reklam panosuna bakın. Hacı Kayseri. Pastırma reklamı da koymuşlar buraya. <laughs> Bayağı güzel olmuş bu. Bu ayrıntı güzel olmuş. Şu manevra bize yeterli olur mu? Gayet yeterli olur. Artık peronumuza doğru gidebiliriz. Yağmur da durmadı bu arada. Kayseri'de gayet güzel arkadaşlar terminal. Ben beğendim. Haydi bakalım peronumuza girelim. Yeni otobüsümüzle yeni terminalimize geldik.
Sayın yolcularımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yolculuğumuz sona erdi artık. Hemen şuraları hızlandırıp sefer raporumuzu bir bekleyelim.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Bakalım sonuçlar nasıl? dört bin üç yüz elli iki lira gelir, dört yüz yirmi beş lira gider, üç bin dokuz yüz yirmi altı lirada seferin bize getirisi oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.